Herkese merhaba. Yapı Kredi Yatırım Araştırma ekibinin hazırladığı podcast'imize hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci çeyrek finansallarının ardından daha çok beğenmeye başladığımız Arçelik hakkında değerlendirmelerimizi paylaşacağız. Arçelik'in finansal açıdan en kötüyü geride bıraktığını düşünüyoruz ki bu düşüncemiz hem Türkiye'de hem de yurt dışında 3. çeyrekte daha güçlü talep beklentimize, 3. çeyrek ve 4. çeyrekte daha düşük girdi maliyetleriyle daha yüksek kâr marjı beklentimize ve Whirlpool birleşmesinin etkisiyle kademeli olarak ortaya çıkan sinerjilere dayanıyor. Detaya inmek gerekirse Türkiye'de 3. çeyrekte klimalara yönelik artan sezonsal talep yurt içi talebi destekliyor ve ihracat tarafında da geçtiğimiz yılın düşük baz etkisi nedeniyle talebin toparlandığını gözlemliyoruz. Ki bu noktada Arçelik'in toplam gelirlerinin yaklaşık %55'inin Avrupa'dan geldiğini hatırlatmak isteriz. Avrupa'da talep toparlanması yılın ilk yarısında başladı. Üçüncü çeyrekte de bunun devam ettiğini gözlemliyoruz. Ve yılın kalanında artık parasal gevşemeyle beraber talebin toparlanacağını düşünüyoruz. Yine bir not düşmek gerekirse Avrupa'da artan Çin rekabetinin son dönemde hafiflediğini ancak fiyat baskısının da henüz ortadan kalkmadığını da eklemek isteriz. Bununla beraber şirketle yaptığımız görüşmeler şirketin daha düşük fiyatlı ham madde sözleşmeleriyle yılın ikinci yarısında aslında daha düşük girdi maliyetlerine sahip olacağını bize gösterdi ve böylelikle biz de yılın ikinci yarısında hem ilk yarıya kıyasla hem de geçen yılın ikinci yarısına kıyasla daha yüksek brüt karlılık bekliyoruz. Son olarak şirket Whirlpool birleşmesi sonrası bir maliyet dönüşüm stratejisi izlemeye karar vermiştik ki bu aslında Whirlpool'la beraber devralınan atıl fabrikalarının ve atıl ofis pozisyonlarının kapatılmasını içeren bir programdı ki buna ilişkin aldığımız detaylarda şirketin her çeyrek kapatmaları gerçekleştirdiğini ve buna bağlı olarak da kâr marjlarının iyileştiğini gözlemliyorduk. Şirketle yaptığımız görüşmede şirket bu programın planlandığı gibi ilerlediğini ve artık en baştaki olumsuz etkinin geride kaldığını vurguladı. Maliyet dönüşüm programının tamamlanması ardından ki bu 2027 sonrasına tekabül ediyor. Şirket yıllık yaklaşık 300 milyon euro gibi bir sinerji elde etme beklentisine sahipti. Bunu da koruduğunu ekleyebiliriz.
Böylelikle şirkete ilişkin en kötüyü geride bıraktığı düşüncemizi paylaşabiliriz ve hisse performansına baktığımızda aslında Arçelik hissesi son bir ayda endeksin yaklaşık %7 üzerinde performans gösterdi. Fakat buna rağmen son bir yılda endeksin %16 altında, son 3 yılda ise %45 altında kaldığını ekleyebiliriz. Hissede bu geçmiş dönemdeki zayıf performansın zayıf küresel talep ve artan finansal kaldıraç kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Ve Arçelik için en kötünün geride kaldığı düşüncemizle beraber hisse performansının da en kötüyü geride bıraktığını düşünüyoruz. Arçelik'in finansalları toparlandıkça hisse performansının da iyileşmesini bekliyoruz. Arçelik için 2025 tahminlerimiz 7.1 firma değeri VAFÖK'e işaret ediyor ki bu oranın 2026 tahminlerimize göre 4.7'ye gerilemesini bekliyoruz. Genel olarak Arçelik için en kötünün geride kaldığı düşüncemizi bu şekilde yineledik. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz.